Zonguldak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından okullar arası faaliyet programında yer alan Yıldızlar Kız Erkek Atletizm müsabakaları gerçekleştirildi. Karaelmas Kemal Köksal Stadyumunda yapılan yarışmalara çeşitli okullardan yüze yakın sporcu katıldı. Büyük çekişmeye sahne olan yarışmalar sonrasında ferdi ve kulüpler kategorisine derece giren sporcular belli oldu. Genel sıralama şu şekilde oluştu. Erkekler birinci Helvacılar Ortaokulu, ikinci Kilimli Cumhuriyet Ortaokulu, üçüncü Gazi Ortaokulu, dördüncü Alparslan Ortaokulu. Kızlar birinci Gazi Ortaokulu, ikinci Helvacılar Ortaokulu, üçüncü Kilimli Cumhuriyet Ortaokulu. Müsabakalar sonunda düzenlenen törenle dereceye giren sporculara kupa ve madalyaları verildi. Zonguldak olarak atletizm branşında yoğun günler yaşadıklarını belirten Gençlik ve Spor İl Müdürü Hakan Yüksel ise şunları söyledi.
Evet, Zonguldak ili olarak geçmiş dönemlerde atletizm branşında çok başarılı dönemler geçirmiştik. Çok başarılı sporcularımız vardı, büyüklerimiz vardı. Biz tekrar atletizm branşında bu başarıları yakalamak için gayret gösteriyoruz şu anda. E, biliyorsunuz ulusal müsabaka yaptık, atletizm grup birinciliği müsabakaları. Bu müsabakalar içerisinde ülkemizi temsil edecek olan sporcular da yarıştılar ve çok güzel yarışmalar gerçekleşti. E, şu anda da e, okullar arası il birinciliği müsabakalarımız devam ediyor. Farklı kategorilerde. Yarın da devam edecek burada. Ve e, bu şekilde atletizm branşında biz e, diğer branşlarda olduğu gibi destekleyerek eski güzel günlerimize dönmek istiyoruz. Ve sizin de söylediğiniz gibi Nisan ayının başından itibaren biz Mayıs ayının sonuna kadar sürekli ulusal müsabakalar gerçekleştireceğiz burada. Şu anda üç tanesini bitirdik. Sırasıyla diğer müsabakalar geliyor ve hala da farklı organizasyonlarda federasyondan burada müsabaka düzenlemek için talepler geliyor. Bunların gerçekleştirebileceklerimizin hepsine olumlu bakarak ilimizde gerçekleştireceğiz. Bu bizim ilimizin tanıtımına da büyük katkı sağlıyor, değer katıyor. Biz el birliğiyle burada diğer kurumlarla birlikte el birliğiyle bu işleri gerçekleştiriyoruz. İnşallah ilimize en güzel şekilde değer katarak bu faaliyetlerimizi devam ettireceğiz.